Bu yolda çalışan kimse kardeşim, kibirden sakınmalı, ücüpten sakınmalı, riyadan sakınmalı, hasisten sakınmalı, dünya sevgisinden sakınmalı, bakirlikten sakınmalı. 7 ahlak-ı zemime var. 7 tane kötü ahlak var ki, kibir, başta kibir. Diyor ki Cenab-ı Hak, اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُتَكَبِّرِينَ. Allah mütekebbir kulları sevmez. Kibir kulları sevmez Allah. O isterse alim olsun, müftü olsun, müderris olsun, kendi kendine kurulup, kendi kendini methedip, kendi kendine koltuğu kabarıp yürüyenleri Allah sevmez. Kibirlenenleri, büyüklenenleri, daima kendini büyüklüğe çekenleri. Ücüp, ücüp nedir? Benim